Değerli izleyenler, 2021-2022 döneminin ilk kariyer yolu programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğumuz var bizlerle birlikte. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Eğitim ve Geliştirme Daire Başkanı Sayın Doktor Savaş Ceylan. Savaş Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Çok teşekkürler.
Biz de teşekkür ediyoruz davetimizi kırmayıp bizlerle birlikte oldunuz diye. Bu programda Savaş Hocamızla birlikte özelde kariyer planlama dersi üzerine konuşacağız. Bildiğiniz üzere 2 yıl önce Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisimiz tüm üniversitelerimizde lisans 1. sınıf öğrencilerine verilmek üzere kariyer planlama dersini hazırladıkları bir içerikle birlikte önermişlerdi. 9 Eylül Üniversitesi olarak bizler üniversite yönetimimizin de vizyonu doğrultusunda kariyer planlama ve mezunlarla ilişkiler koordinatörlüğünün eş güdümünde kurulan disiplinler arası bir komisyonla bu dersin içeriğini üniversitemize özgü olarak detaylı bir şekilde Cumhurbaşkanlığımızın hazırladığı taslaktan hareketle düzenledik ve yine geçtiğimiz yıldan itibaren de tüm lisans birinci sınıf öğrencilerimize ortak bir içerikle ulaştırdık. Öğrencilerimizin kariyer bilincini geliştirmek, kariyer gelişimlerini güçlendirmek, desteklemek, iş dünyasının onlardan beklentileriyle ilgili farkındalık kazanmalarını sağlamak, istihdam edilebilirliklerini arttırmak üzere yaptığımız bu hazırlıkları hem dönem boyunca 14 modül dahilinde ders içeriği olarak kendileriyle paylaştık, hem de bu program gibi pek çok programda onları sektörün ileri gelen profesyonelleriyle buluşturduk. Bugünkü konuğumuz da Savaş Hocam. Bu güzel yolculuğu bir kez de Savaş Hocam'ın ağzından dinlemek, onunla sohbet ederek sizlere çok boyutlu aktarmak isteriz.
Çok teşekkürler hocam. Öncelikle davet için bu vesileyle 9 Eylül Üniversitesi'nin tüm genç yetenekleriyle bir araya gelmekten dolayı son derece mutluyuz. Hem şahsım adına hem de ofis adına hepsini selamlıyorum. Başarılar diliyorum hem bu sene, bu dönem hem de bütün akademik hayatları boyunca. Kariyer planlama dersi sizin de bahsettiğiniz gibi hocam 2 yıl önce başlayan bir proje. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi öncülüğünde ama özellikle kariyer merkezlerimiz, üniversitelerimizin kariyer merkezlerinin koordinasyonunda yapılmasını planladığımız bir ders. Plan aşamasını başarıyla üniversitelerimizle işbirliği yaparak geçirdik.
Ve şu an 100'den fazla üniversitede geçtiğimiz akademik yılda veriliyor. Bu akademik yılın sonunda da bütün üniversitelerimizde öğrencilerimizle bu dersi buluşturmuş olacağız. Yaptığımız çalışmalarla. Dinamik bir ders, <clears throat> öğrencilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak üzere ortaya çıkartılmış bir ders. Bu ders ortaya çıkartılırken tabii hem üniversitelerimizin var olan kariyer merkezlerinin durumu, kapasitesi, öğrencilerimize kariyer merkezleri aracılığıyla sunulacak hizmetlerin önemi konusunda ciddi çalışmalar yapıldı. Hem dünyadaki hem Türkiye'deki iyi uygulama örneklerinin tamamı incelendi ve böyle bir proje yapılmasına karar verildi. Niye Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi bu projeyi öncelik etti? Tabii az önce girişte de bahsettiğim gibi özellikle yüksek öğretim dönemindeki gençlerimizin tamamını, öğrencilerimizin tamamını biz birer genç yetenek olarak görüyoruz. İçlerindeki potansiyeli ortaya çıkartabilirsek, kariyer yolculuklarında onlara destek olabilirsek, ihtiyaç duyduğumuz nitelikli, yüksek nitelikli insan kaynağını karşılayabileceğimizi düşünüyoruz. Var olan insan kaynağımızla ilgili birçok çalışmamız var. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi olarak, ama geleceğimizin insan kaynağı olan gençlerimizi de yetiştirmemiz gerekiyor. Gençlerimiz tabii üniversitelerimizde gayet güzel kaliteli eğitim alabiliyorlar. Tercih ettikleri bölüm çerçevede. Ancak kariyerlerine hazırlanabilmek, iş hayatına daha hazırlıklı olabilmek için yapılması gereken bir takım aktiviteler var, işlemler var. Bunlar için en doğru adres de tabii ki üniversitelerimizin kariyer merkezleri. Öğrencilerimize henüz yüksek öğretimlerinin başında, mümkünse birinci sınıfın güz döneminde böyle bir farkındalık kazandırabilirsek, kendilerini iş hayatında neler bekliyor, İş hayatına hazırlanabilmek için üniversitede okuyacakları tipik 4 yıllık süreyi nasıl daha iyi değerlendirebilirler? Aldıkları derslerden nasıl daha iyi faydalanabilirler? Bir meslek edinme yolunda, kariyer oluşturma yolunda nasıl daha iyi yararlanabilirler? Konularında farkındalık yaratmak istedik aslında bu dersle. Ders özellikle 9 Eylül Üniversitesi gibi öncü üniversitelerimizde geçtiğimiz akademik yılda son derece başarıyla verildi. Bu dönem başında da yaptığımız akademik yıl açılışında belki öğrencilerimizin izleme şansı olmuştur, olmamıştır. Olanlar için tekrar olacak ama geçtiğimiz yılki verilere baktığımız zaman son derece yüksek bir memnuniyet oranını görüyoruz. Öğrencilerimizin kariyer farkındalığı kazandığını, kariyer planlama konusunda ilk adımları atmaya başladığını ve dersten genel olarak ve özellikle de ders veren akademisyenlerimizden, ders sorumlularından son derece memnun olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu bir hikayesi aslında. Bu çerçevede tekrar bütün emeği geçen bu çok disiplinli bir komisyon aracılığıyla yapıldı tabii Pınar Hocam. Sizlerin de öncülüğünde. Bütün emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimiz için son derece faydalı bir ders oldu. Dersin ana felsefesine gelecek olursak, İlk aşamada tabii birinci sınıf erken mi değil mi gibi bir takım tartışmalar var. Ama kariyer konusunda birinci sınıf geç bile kalmış olunabilir aslında. Öğrencilerimiz keşke orta öğretimin son dönemlerinde bir parça kariyer kavramıyla tanışsalar. Biraz kendilerini tanımaya çalışsalar. Güçlü yanları, zayıf yanları, geliştirecek yanları, hangi tarz işlerde, hangi tarz kurumlarda, organizasyonlarda çalışırlarsa daha mutlu olacağını düşünüyorlar konularında biraz fikir geliştirirlerse çok iyi olacağını düşünüyoruz. Bu kararlar tabii zamanla alınacak kararlar. 17, 18, 19 yaşlarında arayış içinde olması lazım öğrencilerimizin. Bu son derece normal. O arayış çerçevesinde ama bir takım aktiviteler yapmak lazım. Bunların önemini anlatmaya çalışıyoruz aslında dersin felsefesine gelecek olursak. İlk bizim önerdiğimiz versiyonda, ki siz biraz daha farklı ve çok daha güzel 9 Eylül Üniversitesi'ne özgü bir şekilde yapıyorsunuz. Ondan da bahsedeceğim. İlk önerdiğimiz versiyonda öğrencilerimizin kariyer merkeziyle tanışmasını, birinci haftada tanışmasını tavsiye ediyoruz. Kariyer merkezine gitsinler, oradaki yöneticilerle, uzmanlarla, idari personelle mutlaka tanışsınlar. Kariyer merkezine gidip gelen kıdemli, daha üst sınıftaki öğrencilerle bir araya gelsinler, onların tecrübelerinden yararlansınlar. Ve tabii kariyer merkezi aracılığıyla mezunlarla iletişim kurmaya başlasınlar. Onların neler yaptığını, hangi yollardan geçtiklerini bir parça öğrenmeye çalışsınlar diye istiyoruz. Dolayısıyla ilk haftayı biz özellikle kariyer merkezine yönlendirme haftası olarak düşündük tasarladığımız versiyonda. Devamında tabii dersin ana içeriğinden bahsetmeye devam edersek, <clears throat> öğrencilerimizin zeka, zeka çeşitleri, kişilik özellikleri, teknik ve ince becerileri, hard ve soft skill diye geçiyor çok yaygın bir şekilde uluslararası literatürde. Bunlar konusunda farkındalığı kazanmaları, özellikle ince yeteneklerini, ince becerilerini geliştirmek üzere ne tarz aktiviteler yapması gerektiği konusunda bilgi sahibi olmasını çok önemsiyoruz. Baktığımız zaman mezunlar birçok üniversitede, dünyada da böyle, Türkiye'ye özel söylemiyorum, bir diploma derecesiyle, bir akademik ortalamayla üniversiteleri bitiriyorlar. Fakat oradaki bilgiler dışında, üniversiteden edindikleri bilgiler dışında takım çalışması, işbirliği, yöneticilik, liderlik potansiyeli, sınırların ötesinde çalışabilme, şimdi 21. yüzyıl yetkinlikleri diye düşünecek olursak, sınırların ötesinde çalışabilme, yaratıcılık, inovatif düşünme gibi bir takım becerilerini kullanmaları gereken işler yapıyorlar. Hangi iş yapılıyor olursa olsun bu tarz beceriler kariyer başarısında önemli bir rol oynuyor. Bu konuları 4. sınıfa, 4. sınıf sonrasına, mezuniyete, iş hayatının en başına bırakmak çok da verimli olmayabiliyor. Dolayısıyla öğrencilerimiz buralarda ne kadar önceden adım atabilirlerse kendi özellikleri, tercihleri çerçevesinde iyi olur düşüncesiyle böyle bir farkındalık yaratmak istedik önerdiğimiz versiyonda. Tabii herkesin farklı kişilik özellikleri var, farklı becerileri, yetenekleri var. Bunların hiçbiri iyi ya da kötü şeyler değil. Herkesin mutlaka güçlü olduğu ya da geliştirebileceği, geliştirmek istediği alanlar var. Bunların biraz farkında olup bununla ilgili aktiviteler yaparsa iyi olur düşüncesiyle bu konudaki tavsiyelerimizi vermeye çalıştık. Kariyer merkezleri ve ders sorumlusu akademisyenlerimiz aracılığıyla. Sonrasında tabii kariyerime nasıl hazırlanabilirim diye bir hafta öneriyoruz. Sizin ders taslağınızda da benzer bilgiler var, kariyer merkezinin aktivitelerinde de var. Çeşitli burs programları tabii kariyere hazırlanabilmek için, staj imkanları, nerelerde staj yapılmalı, nerelere gidip gelinmeli, akademik, mesleki, sportif, sanatsal, sosyal sorumluluk projeleri gibi başlıklarda neler yapılırsa hem kendisi için hem de kariyerine hazırlık için nasıl bir etkisi olabilir konularında çeşitli içerikler tasarlandı. Öğrencilerimiz örneğin yabancı dil bilgisi, yurt dışı eğitim olanakları, yurt dışı değişim programları, yurt içi değişim programları, bunlar hakkında bilgi olsa kendilerini çok iyi geliştirebileceklerini düşünüyoruz. O yüzden hemen hemen bütün öğrencilere, hatta bütün öğrencilere mutlaka bunu tavsiye ediyoruz. Bir parça kendimizi tanıma konusunda farkındalık kazandık. Okuduğumuz bölüm ders müfredatını inceledik. Hangi beceriler, yetenekler, bilgiler kazandırılıyor? Bunlara biraz üzerinde düşündük. Sonrasında karşımızda olası alanlar neresi? Hangi alanlarda, hangi sektörlerde çalışabiliriz? Sorusu geliyor tabii. Burada da kamu, özel, sivil toplum kuruluşları, akademi, girişimcilik gibi temel alanları öğrencilerimize tanıtalım. Sadece okudukları bölüm mezunlarının tipik olarak yaptığı işler, tipik olarak çalıştığı kurumlar değil, bunların ötesinde acaba bir kariyere sahip olabilir mi konusunda bir alternatif yaratabilsinler istedik. Sonrasında tabii ki ilk kariyer hazırlığı çerçevesinde özgeçmiş oluşturma, sizdeki versiyonda da Sayın Hocam, ya da dijital özgeçmiş oluşturma, aslında öyle de düşünebiliriz. Bu çerçevede de hem öğrenci olarak hem de mezun olarak kullanabileceği, kariyer merkeziyle dijital iletişim kurabileceği, işverenlerle bir araya gelebileceği bir platform olan Yetenek Kapısı'nın tanıtımı son haftamıza bıraktığımız konularımızdan bir tanesi.
Bütün bu ekosistemi aslında bir arada düşündüğümüz zaman öğrencilerimizi son derece güçlendiren, kuvvetlendiren, onlara bir fırsat yaratan bir ders olmasını arzuladık. Şimdiye kadarki tecrübelerimizde de özellikle öncü üniversitelerden gelen ilk bilgiler, 9 Eylül Üniversitesi gibi bu dersin amaçlanan hedeflere doğru başarılı bir şekilde ilerlediğini göstermekte. O yüzden de son derece mutluyuz bu ders konusunda, bu dersin öğrencilerimize sunulması konusunda. Dersi biz tabii bütün öğrencilerimiz fırsat eşitliği çerçevesinde, Türkiye'de yüksek öğretimdeki bütün öğrencilerimiz özellikle fırsat eşitliği çerçevesinde yararlanabilsin diye Yetenek Kapısı platformumuzun dijital eğitim platformu diye adlandırdığımız YTNK TV'den de yayınlıyoruz. Öğrencilerimiz bu ders, bazı üniversitedeki öğrencilerimiz doğrudan YTNK TV üzerinde hazırlanmış olan 49 video aracılığıyla bu dersi takip edebilmekte. Kendilerine özel hazırlanmış programa sahip üniversitedeki öğrencilerimiz ki 9 Eylül Üniversitesi öğrencileri onların başında geliyor. Bu videolardan, orada sunulan dijital içeriklerden ise bir ek materyal olarak ağırlıklı olarak yararlanabilmekte. Sayılara baktığımızda 5 milyon ötesinde bir yıl olmadan tıklanma sayılarını görüyoruz. İçerideki kayıtlı kullanıcı sayısı hem Yetenek Kapısı kullanıcısı hem de YTNK TV kullanıcısı bir arada düşündüğümüz zaman 1 milyona yakın bir rakam çıkıyor. Öğrencilerimizin son derece yüksek ilgi gösterdiğini görüyoruz. Dolayısıyla öğrencilerimizin böyle bir talebi olduğunda aslında her ne kadar kendileri çok dile getirmemiş olsa da bu fırsat sunulduğu zaman, bu arz sunulduğu zaman talep ettiklerini görebiliyoruz. O yüzden YTNK TV'de fırsat eşitliği çerçevesinde sunduğumuz bir platform. Bütün öğrencilerimiz bu platformdan hem kariyer planlama dersi, hem söz yetenekte, hem kariyer söyleşileri gibi etkinlikler aracılığıyla yararlanabiliyorlar. Dersin böyle kısaca özetleyebileceğimiz felsefesi aslında böyle hocam. Tabii bütün amacımız, tekrar vurgulamak gerekirse, öğrencilerimizin bir parça kariyerleri konusunda farkındalık kazanması, planlama becerilerinin artması ve onun da özellikle mezuniyet sonrasında kariyerlerinde olumlu etki yaratması. Kariyer tabii mezuniyet sonrasını beklemeye de çok gerek yok. Aslında bu planlamayı yapabilen, bu konuda hazırlıklı olan öğrencilerimiz çok daha rahat, çok daha iyi, çok daha sayıca fazla staj da yapabilmekte. Bu planlamayı yapabilen öğrencilerimiz. Staj yapma oranları arttıkça, çok kabaca söylüyorum, iş bulma olasılıkları artmakta. Hatta mezun olmadan önce iş bulma olasılıkları artmakta.
Bizim yaptığımız çeşitli çalışmalarda ki öğrencimize tavsiye edeyim, cbiko.gov.tr web sitemizde yer alan projelerimizden bir tanesi Univeri projesi. Burada biz yüksek öğretimdeki yüksek öğretim bölümlerinin Türkiye'deki istihdam piyasası performansını bir anlamda ortaya koyuyoruz. Orada öğrencilerimiz girdiği zaman mesela görecekler ki bazı bölüm mezunları, orada bütün bölümler genel olarak veriliyor. Bir kısmı, önemli bir kısmı mezun olmadan önce iş bulmuşlar. Yani henüz diplomasını almadan bir şirkette çalışmaya başlamışlar ve mezun olduktan sonra da en azından belirli bir süre devam etmişler. Bunların hepsi tabii öğrencilerimizin son derece faydasına olan, elindeki olasılıkları, olanakları artıran imkanlar. Bunlardan yararlanılabilir mi? Evet, yararlanılabilir. Bunun en başında kariyer planlaması geliyor. Tek başına kariyer planlaması tabii ki yeterli değil ama bir planlamayla başlamamız lazım, bir farkındalıkla başlamamız lazım. Devamında hem öğrencilerimizin kendi yapacakları, planlama çerçevesinde öğrendikleri, hem üniversitelerinden hem de özellikle kariyer merkezlerinden alacakları yardımla son derece başarılı ve mutlu bir hayat geçirebileceklerini düşünüyoruz. Bütün amacımız bu aslında hocam.
Çok teşekkürler hocam. Çok teşekkürler. Biz geçtiğimiz yılda, bu yılda eğiticinin eğitimi etabında da hep birlikteydik. Bu yıl 69 öğretim elemanımız var biliyorsunuz dersi yürüten.
Evet.
Ve biz onlardan eğiticinin eğitimi sonrasında da geri bildirim aldık. Yine memnuniyetlerine ilişkin dönütler oldu. Sizin bize verdiğiniz geri bildirimlerden çok yararlanıyoruz. Biz de hem hocalarımızdan hem öğrencilerimizden sık sık geri bildirim almaya çalışıyoruz. Ve öğrencimiz kadar aslında bu projenin içine bir şekilde dahil olan akademisyenlerimizin, hocalarımızın ve sektörden bize katkı sunanların da çok heyecan duyduğunu fark ediyoruz. Ve aslında herkes kendi çerçevesinden bu ders aracılığıyla kendi dünyasına bir şeyler katmış durumda.
Doğru.
Kendi çocuklarına farklı yaklaşan, onların kariyeri üzerine yeniden düşünen, sadece birinci sınıf öğrencilerine değil, diğer gruplarındaki öğrencilerine yeni bakış açıları sunan hocalarımız kadar profesyonellerden de bu işin üniversitede böyle ele alınması aslında bizler için de gelecekte çalışacağımız genç yeteneklerin doğru başlangıç yapabilmesi için de ne kadar önemli diyen ve giderek bu çalışmaları daha yakından izleyip kendi etrafını da aydınlatan çokça konuğumuz ve birlikte çalıştığımız paydaşımız oldu. Ne mutlu ki bu yanan ışık her yere giderek daha fazla aydınlatıyor sizlerin öncülüğünde. İyi ki bu tohumlar atılmış diye düşünüyoruz hocam.
Estağfurullah hocam. Gerçekten çok önemli söylediğiniz gibi. Akademisyenlerimize tabii yeri gelmişken tekrar müteşekkir olduğumuzu belirtelim. Yepyeni bir alan birçok akademisyenimiz için. Siz kariyer merkezinde çalışıyorsunuz, uzmanlığınız olduğu bölüm çerçevesinde tabii aşinasınız. Ama farklı bölümdeki akademisyenlerimiz için de yeni alanlar bunlar. Biz o geçtiğimiz dönem yaptığımız değerlendirme toplantılarında, geri bildirim toplantılarında dile getirdiğimiz bir konu vardı karşılıklı olarak. Yeni bir meslek grubu çıkıyor neredeyse ve bu meslek grubu son derece keyifle, anlamlı bir iş yaptığını düşünerek fedakarca çalışıyor. O yüzden bütün akademisyenlerimize, ders sorumlularına tekrar teşekkür ediyoruz. Öğrencilerle farklı bir düzeyde, düzlemde iletişim kuruluyor. Mezunlarla iletişimimiz tabii ders çerçevesinde özellikle konuk çağırma bağlamında son derece artabiliyor. Ortaya koyduğumuz çabaların, akademisyenler olarak ortaya koyduğumuz çabaların istihdam piyasasındaki karşılığı konusundaki bilgimiz artıyor. Dolayısıyla kendimizi revize etme, vurgulamamız gereken kısımları tekrar değerlendirme gibi birçok imkan çıkıyor. Bunların hepsi de eninde sonunda tabii ki birinci kısım eğitim öğretimin de kalitesine yansıyor. Öğrencilerimizin memnuniyetine, performansına yansıyor. O yüzden güzel bir iş oluyor, güzel bir çalışma bu. Devamında da tabii sürekli güncellenecek muhtemelen. Biz ilk bu eğiticilerin eğitimini ilk sizinle yaptık 9 Eylül Üniversitesi ile. Sizin yaptığınız uzun süren hazırlıkları aldık. Onları harmanladık. Diğer üniversitelerimize örnek gösterdik. Şimdi yavaş yavaş görüyoruz etkilerini. Buradaki tecrübeden, dünyadaki tecrübeden, Türkiye'nin diğer üniversitelerindeki tecrübelerden herkes yararlanıyor ve son derece böyle paylaşımcı bir şekilde ortaya çıkıyor. Bir rekabet söz konusu tabii üniversiteler arasında son derece doğal ama bu konuda böyle bir müthiş bir işbirliği var. O da ayrıca çok hoşumuza giden şeylerden bir tanesi.
Evet. Hocam siz de çok başarılı bir kariyere sahipsiniz. Bence fırsat bulmuşken bizi izleyen gençlere bir de sizin başarılı kariyerinizden örnek alacakları noktalarla ilgili bir şeyler paylaşın isteriz.
Estağfurullah hocam. Şanslı bir kariyere sahibim, öyle söyleyebilirim. Ama tabii bir takım yaptığım, bana özellikle mentörlerimin, öyle söyleyeyim, hem üniversitede benden büyük olan sınıftaki arkadaşlarımın hem hocalarımın yaptığı yönlendirmeleri bir parça değerlendirme fırsatı buldum. O açıdan kendimi şanslı sayıyorum. Tabii kariyerimde benim şöyle bir durum var.
Lisansım işletme bölümünde Hacettepe Üniversitesi. Daha sonrasında biraz böyle insan kaynakları, örgütsel davranış gibi alanlara yatkın olduğumu, orada çalışmayı sevdiğimi fark edince nasıl daha iyi bir eğitim alabilirim diye bakarken karşıma psikoloji bölümündeki endüstri ve örgüt psikolojisi programı çıktı. Dolayısıyla yüksek lisans ve doktoramı da endüstri ve örgüt psikolojisi alanında tamamladım. Bu güzel bir kariyer avantajı oldu benim için. Niye oldu? Farklı iki disiplinden gelen ama ortak kümesi de belli olan bir alanda birden fazla perspektifi alma şansım oldu. Dolayısıyla hani birinci tavsiye kendi hikayem üzerinden gidecek olursam böyle bir olasılık olduğunu öğrencilerimiz düşünebilirler. Farklı alanlardan. Bunu nasıl yapacağız? Tabii illa master doktora yapmaya gerek olmayabilir her alanda. Ben tabii akademisyen kökenli birisiyim. Her ne kadar şu an Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nde çalışıyor olsam da orijinal mesleğim akademisyenlik. Hacettepe Üniversitesi'nde de akademisyenlik yaparken burada şimdi çalışmaya başladım. Bu projeler çok daha çekici geldi bir şekilde. Bu projelerde bayrağı devraldık, sonra devredeceğiz. Farklı disiplinleri görmek, tanımak son derece önemli. Gittikçe de bir zorunluluk haline geliyor bazı alanlar için. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Master doktora çok şart olmayabilir. Ama yan dal, çift anadal programları var. Seçmeli ders havuzları var üniversitelerimizde, son derece geniş kapsamlı. Bu seçmeli dersler havuzlarında sadece sanatsal, sosyal dersler değil, hakikaten teknik dersler de alınabilir. Mesleki sınırlara, kurallara dikkat ederek tabii ki. Onu da vurgulamış olalım. Bu çerçevede böyle bir avantajım oldu işin açıkçası. Lisans hayatımda da mesela işletme kulübümüz çok aktifti bizim. Öğrenci kulüplerini son derece önemsiyorum. Kendim de böyle bir yaşantıdan geçtiğim için. Önce ilk aşamada normal üye olabiliyordum sadece. Sonra aktif üye diye bir statü vardı. Aktif oldum. Sonra biraz maliye işlerinde, kulübün işlerine bakma fırsatım oldu. En sonunda da böyle kulüp başkanlığı da yapma fırsatı buldum bir yıl boyunca. Onların hepsi son derece müthiş tecrübeler kazandırdı bana. Biz daha 3. sınıf, 4. sınıftayken katalog çıkartıyorduk. Örnek olsun diye söylüyorum. Şirket kataloğu. Şimdi gerek yok tabii, dijitalleşti her şey. Şirket kataloğu çıkartıyorduk. Orada şirketleri tanıtıyorduk öğrencilere. Kariyer günleri düzenliyorduk. Bunları yapabilmek için de Ankara'daki şirketlere kolay ulaşabiliyorduk ama İstanbul'daki şirketler gelebilsinler, Hacettepe öğrencileriyle buluşabilsinler diye böyle bütçesini çok iyi ayarlayarak gidip orada ziyaretler yapıyorduk. Hacettepe Üniversitesi'ni anlatıyorduk, öğrencileri anlatıyorduk. Şirketleri buraya gelip öğrencilerle temas kurmaya davet ediyorduk. Toplantılar, organizasyonlar ve o temaslar inanılmaz bir tecrübe kazandırdı. Şimdi baktığım Kulüpte beraber çalıştığımız arkadaşlar, onların hepsinin o tecrübeleri kullanarak bir kariyer sahibi olduklarını 3 aşağı 5 yukarı görebiliyorum. Dolayısıyla ikinci kritik tavsiyem mutlaka öğrenci kulüplerinden yararlansınlar. Bir kariyer merkezi yoktu Hacettepe Üniversitesi'nde ama biz onu kulüp aktiviteleriyle bir parça telafi ediyorduk. Daha sonrasında kuruldu. Benim de bu tecrübelerle beraber kariyer merkezinde çalışma fırsatım oldu. Kariyer merkezinde çalışırken de Hacettepe Üniversitesi'nde öğrencilerle çok aktif çalıştık. Öğrencileri de kariyer merkezlerine ve benzeri kulüp dışındaki bir takım idari yapıları da davet etmek isterim. Orada da sizlerle, akademisyenlerle daha farklı bir düzlemde iletişim kurma, onları gözlemleme, onların nasıl iş yaptığını izleme şansları olacak. Aktif akran danışmanlığı gibi mesela sistemler kurmayı denedik. Tabii süpervizyon eşliğinde. Orada çalışan öğrencilerimin de beraber çalışmalar yürüttüğümüz arkadaşlarımızın da bunlardan son derece yararlandığını görebiliyoruz. Bu üç tane temel tavsiye çerçevesinde çalışmalar yaparsa ya da girişimlerde bulunursa öğrencilerimiz mutlaka kariyerlerinde eninde sonunda etkisi olacaktır. Bunlar böyle hemen yaptım sonucu elde ettim değil ama bir birikim. Yıllar boyu devam edecek bir birikim. Bir anda kapılar açılır, bir anda o bilgiyi, o problem çözme becerisini, o organizasyon yeteneğini sizin zaten kullandığınızı görürsünüz ve son derece kolaylaşır işleriniz. Böyle işler gözünüzde büyümez, dağ gibi gözükmez. Kulüpte yaptığınız aktiviteleri, kariyer merkezinde yaptığınız aktiviteleri, edindiğiniz farklı perspektifleri kullanmaya başlarsınız. Bunların hepsinin o ince becerileri olan katkısı aslında bu çerçevede karşımıza çıkabiliyor. Staj da yaptım. Stajda da şöyle bir şey yaptım. Öğrencilerimize bilmiyorum tehlikeli bir şey mi olacak ama tavsiye verirken bazen çekiniyorum. Bir bankada staj yaptım. Bankada staj yaptım ve bankacı olmayacağıma karar verdim. İşletme bölümü mezunları o zaman çok tipik olarak bankalarda çalışıyorlardı. Uzman ya da müfettiş olarak. Çok güzel bir tecrübe oldu. Yani çok sıkılarak yaptım onu. Hiç hoşuma gitmedi bankadaki işler ama görmek istiyordum, merak ediyordum. Çekici geliyordu bir şekilde. Bu tarz tecrübeler de son derece kritik. Dolayısıyla öğrencilerimize sadece düşündükleri değil de ikinci, üçüncü alternatif olan yerlere de girip çıkmalarını, buralarda tecrübe edinmelerini tavsiye ediyorum. Kararları illaki ben burada devam edeceğim şeklinde değil ama ya burası bana uygun değilmiş şeklinde de olursa o da başarılı oluyor. Buradaki tecrübeyi mutlaka almak lazım. Bir dördüncü tavsiye olarak da onu söyleyebilirim. Bunlar yapıldığı zaman tabii kariyer merkezlerinin verdiği tavsiyeler, bu kariyer planlama dersi kapsamında verilen tavsiyeler, kendini tanıma egzersizleri, şirketleri, sektörleri, piyasayı, kamu kurumlarını tanıma konusundaki girişimlerin hepsi mutlaka faydalı olacaktır. Bunlar yapıldığı zaman zaten kendiliğinden yol ortaya çıkacak ve daha bilinçli kararlar veriyor olacak öğrencilerimiz.
Çok teşekkür ederiz bu değerli önerileriniz için de. Gençlerimizin zihninde çok somutlaştırıyor çünkü bazı şeyleri bu örnekler. Bizim akademik tarafta da sizinle kesişen noktalarımız var. Örgütsel davranış, örgütsel psikoloji alanındaki merakımızla ilgili olarak.
Evet.
Hep hani uzaktan bakanlar derler ya bunlar gerçek hayatta ne işe yarayacak diye. Aslında ne mutlu ki oradaki merakımız gerçek hayatta neticede çok kıymetli bir şeye de dönüşmüş. Bu tür vesilelerle, bu tür projelerle öğrencilerimize ve gençlerimize birlikte dokunma şansı bulmuşuz. Ne mutlu ki kağıt üstünde kalmayıp hayata da aktarabilmişiz oradaki çabaları. Umuyorum bundan sonra hem Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin çatısı altında hem de onun dışında akademik yaşamda da hocam nice güzel ortaklıklarımız olur ve böyle güzel dönüşler alır.
İnşallah hocam.
Birlikte bir şeyleri güzelleştirmenin motivasyonunu yaşarız. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Çok yoğun bir programınız olduğunu biliyoruz. Anlattıklarınızdan çok daha fazla projenin içindesiniz. Zaman içinde bunları da hep aktaracağız biz gençlerimize. Sizlerden de dinleyeceğiz. Bütün bu tempo arasında bize zaman ayırdınız. İlk programımızın konuğu oldunuz. Hem bizi hem gençlerimizi aydınlattınız. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun davet için tekrar. Bütün öğrencilerimize, sizlere saygıyla selamlıyorum. Başarılar diliyorum. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Değerli izleyenlerimiz, 2021-2022 döneminin ilk kariyer yolu programında Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Eğitim ve Geliştirme Daire Başkanı Sayın Doktor Savaş Ceylan'la birlikteydik. Önümüzdeki programlarda sağlık içinde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.